Ya abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya? Ya ben sana dedim yok, adam beni işten kovdu. Yani benim elimde olan bir durum değil.
Değil ha? Kovdu ha? Bu iş bitti yani.
Evet.
Ben bu iş bitti demeden nasıl bitmez biz seninle bir anlayalım. Tamam mı? Seninle bir anlayalım. Diyarbakır'daki düğünler, Van, İzmir, Bursa, İstanbul.
Abi bunlar ne?
Bunlar ne? Her birinizi ömür boyu kodese tıkabilecek kılçıksız bilgi var burada. Bakalım şimdi. Ciddiye alacak mısın? Hop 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 Leyla Hanım hop hop.
Alabilir miyim? Ne yapıyorsun Yakup abi?
İtten önce kurt vardı.
Alabilir miyim onları?
Çok istiyorsan al. Alsan ne olacak yani he? Daha bunların ses kayıtları var. Video görüntüleri var. Var da var anasını satayım. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlarım Leyla. Sen bu Yakup'u hiç tanımamışsın ya.
Evet, tanımamışım.
Benim işime taş koyanı ben ömrüne taş koyarım. Anladın mı beni? Hadi naş hadi. Hadi hadi hadi.
Kardeşim kolay gelsin.
Buyurun.
Ben içeri gireceğim de.
Maalesef randevunuz olmadan alamam.
Randevum yok ama şöyle, Ateş Bey beni tanıyor. Siz bir onu ararsanız o beni muhakkak davet edecektir içeri.
O zaman biraz bekleyin, içeri haber vereyim ben.
Tamam.
Leyla?
Umut Bey?
Tamam ben ilgilendim. Ne hoş bir sürpriz oldu ya, ben de tam çıkıyordum. Çocuklarla mı geldin?
Ee, yok. Dün geceki olaydan sonra ben işten çıkarıldım.
Aa, bilmiyordum. Gel kahve içelim, konuşuruz. Gel gel. İki tane kahve alabilir miyiz? Teşekkürler. Leyla tamam, sen de biraz sakin ol. Merak etme, Ateş toplantıda.
Çok mu belli oluyor?
E biraz. Neyse anlat bakalım ne oldu şimdi? Berit kayboldu diye mi çıkardı seni işten?
Evet.
Ama aslında senin sayende bulundu.
Yani bence de öyle ama haksız da sayılmaz. Ama
Yok canım, sayılır. Haksız. Da. Ee, sen ne yapacaksın şimdi? Ateşle konuşmak için mi geldin?
evet, konuşmak istiyorum. Beni tekrardan işe alması için ricada bulunacağım kendisine. Ama işte bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ki zaten kendisi bu dünyada ricada bulunmak isteyeceğim son kişi. <laughs>
<laughs> E sen Ateş'i tanımışsın bayağı.
Değil mi?
Evet.
Yalnız değilim.
Tabii canım.
Leyla.
Ha, kendisi de geldi zaten.
Ne yapıyorsun burada? Umut'un odasında.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ama Umut'un odasındasın.
Ee, bir şey konuşmak için gelmiştim.
Umut'la.
Evet, ben çağırdım. Konuşmak için geldi. Ne oldu? Ne var bunda?
Sebep?
Sebep senin Leyla'yı haksız yere işten çıkarman. Yani çocuklar daha yeni birine alışmışken, hatta Leyla gibi özverili birini...
Çok pardon ama bu seni ilgilendirmiyor. Yani hiç ilgilendirmiyor. Ben istediğimi işten çıkarırım, istediğimi işe alırım.
Özür dilerim abicim ama bu beni gayet tabii ilgilendirir. Çünkü burada tek suçlu Leyla değil. Sen de biraz suçlusun. Ayrıca <laughs> Leyla gelmiş benden bir şey rica ediyor.
Senden rica edemez. Yani Leyla gelip benden rica edebilir ama Leyla gelip senden rica edemez. Çünkü o biraz tuhaf oluyor.
Yalnız ben buradayım. Yani benimle konuşabilirsin. Ama çok teşekkür ederim Umut Bey. Ee, yardımınız için, ince düşünceniz için çok sağ olun. Ama zaten bu şekilde biz çalışamazmışız. Ben onu anladım. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz Leyla. Sen niye buradasın?
Ne? O ne demek?
E, çocukların yanında bir ebeveyn ya da profesyonel bir bakıcı olması gerekiyor ya, biliyorsun. Yoksa başlarına gelecek herhangi bir şeyden sen sorumlusun abiciğim.
Ha. Ay sen var ya sen yani neleri kollamaya çalışıyorsun gerçekten yazıklar olsun. Yani üzülüyorum bu haline. Açıkçası yalan söyledim. Hiç üzülmüyorum çünkü umurumda bile değil.
İnanmıyorum ya. Sanki ben orada yokum ya. Heh, kardeşim beni görebiliyor musun?
Görüyorum.
Ben gözüküyorum değil mi? Bak görüyor musun? Demek ki ben gözükebiliyorum. Yani ben oradayken sanki ben orada yokmuşum gibi beni yok sayamazsın. Allah Allah ya.
Leyla. Bak bir daha bir şey istediğinde bana gel. Yanlış tarafa oynuyorsun.
O ne demek ya? O ne demek ya yanlış tarafa oynuyorsun falan? Sen kimsin ya? Sen kendini ne zannediyorsun? Senden bir şey isteyeceğime hapislerde çürürüm. Yani senden hiçbir şey istemem. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bir daha sakın beni o adamın yanına yollama Yakup. Hapse mi attırıyorsun? Ne yaparsan yap ama bir daha asla gitmeyeceğim, haberin olsun.
Leyla. Leyla. Hadi bin. Hadi gel seni bırakayım.
Gelmeyeceğim Ateş.
Bak her şeye bu kadar gurur yapma, tamam mı? Evet haklısın, kabalık yaptım, kusura bakma, merak etme, çalışmayacağız. Tek yapmak istediğim şey seni bırakmak. Gel bırakayım.
Hah. Bak dolmuşum da geldi. Hiç gerek yok.
Peki. Sen görürsün. Evet, pardon, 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 kusura bakmayın. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Ateş ne yapıyorsun?
Haklısınız, haklısınız.
Ne yapıyorsun? Bir saniye, bir saniye ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum.
Hayır gelmeyeceğim dedim ya.
Bekliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, haklısınız. Hepiniz çok haklısınız ama her şey bu hanımefendi yüzünden. İnatçı bir hanımefendi olduğu için siz de burada bekliyorsunuz. Çünkü ben de burada bekliyorum. Aslında eğer benim oradaki arabam var ya, orada, o arabaya binerse o zaman siz de binebilirsiniz, siz de inebilirsiniz.
Kardeşim hadi.
Tamam, teşekkürler. Bu kadar basit.
Gidelim ya.